Herkese selam sevgili dostlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlere üç Aralık Cumartesi'nin iddaa maç tahminlerini sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar öncelikle sizlere küçük bir hatırlatmalarım olacaktır. Önce onları hemen sizlere aktarayım. Sonra maçlarımıza geçelim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki videonun açıklama kısmında bizim herkese açık olan ücretsiz Telegram kanalımızın linki bulunmaktadır. Oraya gelirseniz sizlere faydalı olmuş olacaktır. Oradan canlı maçlarımızı ve kuponlarımızı paylaşıyoruz. Hemen videonun açıklama kısmında Telegram kanalımızın linki bulunmaktadır. Bir de arkadaşlar sizlere şunu söyleyeyim ki dün maçlarımız çok güzeldi. Özellikle yani iki Aralık, yani bu zamana kadar belki de bu Dünya Kupası başladıktan sonra en güzel günümüz o gündü. Çünkü bayağı iyi oranlardan yakaladık ve hepsi geldi. Yani maçlarımız hepsi geldi. E, hatta bayağı yüksek oranlardan tahminler verdim. Mesela e, Portekiz maçına Güney Kore kazanır verdim mesela. İsteyenler öyle de alabilir dedim. E, biz ne aldık orada? Riske gitmedik pek fazla. Çifte şans aldık. Güney Kore ya kazanır ya da berabere biter aldık. Yine güzel gitti yani hepsi dediğimiz gibi oldu. Hatta bir tane kupon yaptı bir arkadaşımız, yüksek orandan taraf kuponlarıydı. Yani bayağı güzel bir şekilde geldi. E, tebrik ediyorum herkesi, yani bayağı iyi bir şekilde tutturduk maçlarımızı. Bugün de çalışacağız öyle tutturmaya. Zaten lig maçlarından çok iyi tutturuyoruz. Mesela bu zamana kadar şu an oynadığımız maçlar, yani verdiğim tahminler hep Dünya Kupası'ndan ve Türkiye'nin ikinci liginden veriyorum. Ve ikinci ligden verdiğim maçlar hepsi geliyor. Yani bu zamana kadar hiç yatmadı. Yani bu Dünya Kupası başladıktan sonra ikinci ligden verdiğim maçlar hiç yatmadı. Çok güzel bir şekilde gidiyoruz. Bugün de güzel bir şekilde gideceğiz. Yani bugün en çok maçlarımız ikinci ligden, yani Türkiye ikinci liginden maçlarımız var. Bir de Dünya Kupası maçlarına, yani son on altı tur maç, maçları var ve iki tane maçımız var. Bunları seçtik. Sizler buradan ikili kombinler yapabilirsiniz. Hepsi bir tane kupon değildir. altı tane tahmin vereceğim sizlere. Yani altı tane maç vereceğim sizlere. Bunlardan siz ikili kombinler yapabilirsiniz. Kupon olursa da Telegram kanalımızdan paylaşacağız. Oraya da gelebilirsiniz. Şimdi de hiç uzatmadan hemen maçlarımıza geçelim. İlk maçımız ligimizden, ikinci ligimizden yani Bandırma Spor ile Altınordu maçı. Baktığımızda Bandırma Spor güzel oynuyor aslında. Geçtiğimiz maç Erzurumspor karşısında kazandı. Altınordu ise çok kötü gidiyor. Yani hatta altı maçtır. Yani altı maçtır kaybediyor. Bu da yedinci olacak. Yani muhtemelen burada da kaybedecektir Altınordu. Ben bunu şöyle değerlendirdim. Çok riske girmeyeceğim. Bandırma Spor'un burada kazanacağını düşünüyorum. Direkt maç sonucu biri alacağım. bir kırk beş oranı vardı. İsteyenler bunu böyle değerlendirebilir. Çünkü Altınordu gerçekten çok kötü oynuyor. Oyunu da e, baktım bayağı kötü oynuyor. O yüzden burada ben bir şike falan dönmezse Bandırma Spor rahat bir şekilde bu maçı alır diye düşünüyorum. Maç sonucu biri aldım. İsteyenler bunu böyle değerlendirebilir.
Geçelim yine aynı ligden Bodrumspor ile Gençler Birliği maçı. Bu maça ben çok riske girdim biraz. Toplam gol sayısı iki üç golü aldım. bir seksen oranı vardı. Bodrumspor e, ligde yine böyle yükseklerde olsa da, yani çok yükseklerde değil ama e, bu takımlara karşı biraz yükseklerde olsa da, yani Gençler Birliği'ni özellikle sonda, yani kümede e, Gençler Birliği ama e, baktığımızda Bodrumspor'da gol yiyor yani. Tuzla karşısında mesela iki bir yenildi yani şey Bodrumspor. Gençler Birliği Serize karşısında üç bir yenilmişti. E, o yüzden burada ben şöyle düşünüyorum. Çok gol olacağını düşünmüyorum. Maksimum üç tane gol çıkar diye düşünüyorum. Toplam gol sayısı iki üç golü aldım. bir seksen oranı vardı. Bunu da böyle değerlendirdik. Geçelim yine aynı ligden Samsunspor ile Denizlispor maçına. Samsunspor burada kazanacaktır diye düşünüyorum. Yani güzel oynuyor Samsunspor. Özellikle hiç kaybetmeden, yani beş maçtır hiç kaybetmeden gidiyor. Yani güzel gidiyor. Burada ben şöyle alacağım. Ee, geçtiğimiz maç zaten e, Samsunspor Keçiören Gücü ile bayağı zorlandı. bir bire kaldı. Ama burada kazanacağını düşünüyorum. Denizlispor da e, berabere kalmıştı Bodrumspor karşısında sıfır sıfıra kalmıştı. Burada Samsunspor'un kazanacağını düşünüyorum. Ev sahibi bir buçuk üstüne aldım. Yani çünkü kazanı oranı biraz azdı. Ev sahibi bir buçuk üstüne aldım. bir otuz beş oranı vardı. İsteyenler bunu böyle değerlendirebilir. Burada Samsun'un en az iki tane gol atacağını düşünüyorum. Özellikle kendi evinde güzel oynuyor. Burada bunu böyle değerlendirdik. Geçelim Sakaryaspor ile Erzurumspor maçına. E, Sakaryaspor geçtiğimiz maçta Boluspor karşısında bir sıfır yenildi. Çok kötü durumda aslında ama yine de bu maçta güzel bir şekilde oynayacağını düşünüyorum. Erzurumspor ile Bandırmaspor karşısında yenilmişti. İkisi de yenilgiyle başladı, yani yenilgiyle bitirdi geçtiğimiz maçlarını. Burada ise birbirine bastıracağını düşünüyorum ve kazanmak için ellerinden geleni yapacaktır. O yüzden burada karşıtı gol varı aldım. İsteyenler bunu böyle değerlendirebilir. Güzel oranı var. bir elli oranı var. İsterseniz buradan karşıtı gol varı böyle değerlendirebilirsiniz. Ben burada ana tercih olarak karşıtı gol varı aldım. Geçelim Dünya Kupası maçlarından son on altı tur maçları. Hollanda ile A B D maçı var. Biliyorsunuz A B D geçtiğimiz maç bayağı çekişmeli bir maç oldu. İran ile oynadı ve bir sıfır kazandı. Ee, burada şöyle düşünüyorum. E, Hollanda'nın kazanacağını düşünüyorum. Çünkü A B D gerçekten İran maçını seyrettim. Aslında İran kazanabilirdi. Bayağı ataklar kurdu İran ama maalesef bir golü atamadılar. Burada e, bence Hollanda kazanır. Çok güzel bir şekilde de oynuyor Hollanda. Maç sonucu direkt biri aldım. bir yetmiş oranı vardı. Eğer uzatmalara gitmezse e, bence rahat bir şekilde kazanır yani Hollanda. Ya da uzatmalarda da kazanabilir. Bilmiyorum uzatmalarda sayılıyor mu ama bence direkt burada kazanır diye düşünüyorum. Maç sonucu biri aldım ve bir yetmiş oranı vardı. İsteyenler şöyle de alabilir. Ev sahibi bir buçuk üstünü de alabilir. Hollanda'nın iki tane golünü de alabilirsiniz. Bunu da bu şekilde değerlendirmiş olduk.
Geçelim önemli maçlardan bir tanesini, Arjantin ile Avustralya maçı son on altı turdan. Burada iki buçuk üstüne alacağım ben. bir elli altı oranı vardı. Arjantin'den bayağı bir gol bekliyorum. Direkt maç sonucu bir oranı gerçekten çok düşüktü. bir sıfır dokuzdu Nesine'de. Çok düşük bir oranı var. Ama ben bunu şöyle de değerlendiriyorum. E, sürpriz bir tane tahmin aldım yüksek orandan. E, bunun oranı ise üç altmış beşti. İsteyenler böyle değerlendirebilir. Bu tahminimiz ise e, ilk yarı ve maç sonucu e, X ve bir alacağım. Bu nasıl oluyor? İlk yarı berabere bitecek Arjantin maçında. İkinci yarı ise e, Arjantin kazanacak. Yani böyle aldım. Yani X'ten, yani beraberlikten e, bire doğru, yani maç sonucu bire doğru gidecek. Böyle ilk yarı ve maç sonucu X ve bir aldım. İsteyenler bunu sürpriz olarak deneyebilir. üç altmış beş oranı vardı. Bunu da bu şekilde değerlendirdik. Ama ana tercihimiz ise iki buçuk üst olacaktır. bir elli altı oranı vardı. Arjantin güzel oynuyor. Güzel oynamaya başladı. Son maçında da zaten söyledik. Yani deplasman bir buçuk üst almıştık. Polonya maçında öyle de oldu ve kazandı. E, güzel bir şekilde YouTube'da, YouTube'dan verdiğimiz tahminler de geldi. Bu arada arkadaşlar YouTube'dan skor tahminleri veriyorum. Hepsi tutuyor. Mesela Portekiz maçına vermiştim. iki sıfır kazandı Portekiz. Uruguay karşısındaydı galiba. Demiştim iki sıfır kazanır demiştim. Bugün de şey karşısında Gana ile Uruguay maçına demiştim ben videoda. Uruguay iki sıfır kazanması gerek demiştim ve öyle de oldu. Yani skor tahminlerimiz gerçekten geliyor ve güzel bir şekilde de gidiyoruz. Portekiz Güney Kore maçına da söylemiştim. Ya berabere biter ya da kazanır demiştim Güney Kore. iki bir, iki bir demiştim galiba. Öyle de oldu. Yani tahminlerimiz ve skor tahminlerimiz tutuyor. Hatta ben kendim de yani bu YouTube'dan vermediğim maçları kendim de oynadığımda tutuyor mesela skor tahminleri. Bunu bir ara deneyeceğim. Yani skor tahminleri de paylaşacağım Telegram kanalımızdan. Çünkü gerçekten verdiğim skor tahminleri hepsi geliyor. Evet arkadaşlar, maçlarımız bu şekildeydi. iki Aralık gerçekten çok güzel bir şekilde geçti. bir Aralık da kötü değil. Yani maçlarımız e, güzel gidiyor. Yani Kasım ayının otuzunda da güzel gitti. Mesela beş tane maç veriyorsam üç tanesi dört tanesi geliyor. Dün beş tane verdim iki Aralık. Hepsi geldi. Yani hepsi güzel bir şekilde geldi ve hatta ikili tahminler de verdim. Mesela Güney Kore kazanır dedim. Yani bu, bu da tahmin. Bu da geldi. E, biz ama orada farklı tahmin aldık. Çok riske gitmedik. Riske gitmek isteyenler kazanır aldıysa o gelmiştir. Mesela Brezilya maçına söyledik. Biz Brezilya maçı dedik ki Brezilya zaten grubu garantiledi. Kamerun kazanabilir dedik. Ve öyle de oldu. Kazandı. İsviçre maçına dedik. İsviçre kazanır dedik. Öyle de oldu. Ama biz ona çifte şans almıştık. Riskli, sev- riski sevenler ve riske gidenleri tebrik ediyorum. Gerçekten çok güzel bir şekilde geldi ve bayağı yüksek oranlardan geldi hepsi. O yüzden iki Aralık gerçekten bizim için çok güzel bir şekilde geçti. Maçlarımız bu şekildeydi. Umarım hepsi istediğiniz gibi gelir. Gelecek iddaa tahminlerinde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.